Evet, bizler de yüreğinde sadece Allah korkusu, arkasında milletinin hayır duası olan liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında sıra dağlar gibi durmaya, onunla birlikte inandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz. Evet, çok kıymetli hemşehrilerim, kıymetli delegelerimiz, kıymetli gençler, sevgili hanımefendiler. Şimdi de Cumhurbaşkanımızın en yakın yol arkadaşlarından, partimizin temel taşlarından, genel başkanlığımızı yapmış, 7'den 70'e, milletimizin gönlüne taht kurmuş, 15 Temmuz gecesinin kahramanlarından, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli dava ve yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, Erkan Başkan bak, Kocaeli gençliği farklı. Her zaman Kocaeli gençliği farkını ortaya koyuyor. İlk günkü gibi heyecanlı, capcanlı. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Milletin gönlüne girmekten başka amacım yok diyen liderimiz de Recep Tayyip Erdoğan'la gurur duyuyoruz. Hayatını millete adayan, her yaptığı işte milletin rızasını arayan liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan biraz sonra kongremize teşrif edecek ve sizlerle buluşacak. Sevgili Kocaeliler, Evet, bugüne güzel bir haberle başlıyoruz. Bir hafta önce geçtiğimiz pazartesi günü milletvekili arkadaşlarımızla Azerbaycan'daydık. Cenap Ali Başkumandan İlham Aliyev'le bir araya geldik. Bize dedi ki, kendisine sorduğumda Şuşa ne zaman alınacak dediğimde, Binali Bey, Şuşa'ya bir nefes kadar yakınız demişti. İşte o nefes tamamlandı ve Şuşa'ya Azerbaycan ve Türk bayrağı dikildi. Tebrik ediyoruz. Karabağ Azerbaycan'ındır. Türkiye her daim Azerbaycan'ın yanındadır. Değerli kardeşlerim, o ziyarette de bir şeye şahit olduk. Cenab İlham Aliyev'in etrafında 10 milyon Azerbaycanlı kenetlenmiş, 28 yıldır işgal altında bulunan Karabağ'daki reyonların kurtarılması için gece gündüz demeden çalışıyorlar, dua ediyorlar ve cephede destan yazan kahramanlara gerekli yardımı yapıyorlar. Muazzam bir moral var. Muazzam bir milli birlik ruhu var. Bir şey beni çok gururlandırdı. O da şudur. Her yerde Azerbaycan bayrağının yanında ay yıldızlı bayrağımızın dalgalandığını görmek bizim için mutlulukların en güzeliydi değerli kardeşlerim. Evet, şimdi bize diyorlar ki Suriye'de ne işiniz var? Bize diyorlar ki Irak'ta ne işiniz var? Bize diyorlar ki Libya'da ne işiniz var? Bize diyorlar ki Azerbaycan'da ne işiniz var?
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız, eğer biz 780 bin kilometre kare Anadolu topraklarına hapsolsak, gönül coğrafyamızda neler olup bitiyor, bunlarla hiç ilgilenmesek bizimle kimse uğraşmaz. Bize dış politikamızda, bize ekonomimizde, diplomaside hiç kimse bir şey söylemez. Herkes dost gibi gözükür. Ama şunu unutmayalım. Bizim coğrafyamız 600 yıllık Osmanlı'nın yaşadığı ve 72 değişik etnik grubu kardeşçe yaşatan bir coğrafyadır. Aradan 100 yıl geçmiş. Bu coğrafyada sadece Osmanlı'dan 25 bağımsız devlet meydana gelmiş. Biz Irak'ta masum kardeşlerimizin katledilmesine, PKK, PYD, YPG, DAEŞ terör örgütlerinin ülkemize zarar vermesine sessiz mi kalacağız? Onlarla işbirliği yapan emperyal güçlere karşı suskun mu kalacağız? Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'in en uzun kıyı şeridine sahip olan 492 bin kilometre kare mavi vatanda biz işimiz yok mu diyeceğiz? Burada hiçbir sınırı olmayan, hiçbir alakası olmayan emperyal güçler buranın kaynaklarına göz dikmişken biz bu bizi ilgilendirmez mi diyeceğiz? Kıbrıs'ta şehit verdiğimiz, Kıbrıs'ta oldu bittilere rıza mı göstereceğiz? 28 yıldır işgal altında bulunan Karabağ'ın 28 yıl boyunca kılını kıpırdatmayan Birleşmiş Milletler kararına rağmen Agit Minsk sürecine rağmen hiçbir çözüm arayışı içinde bulunmayanların Azerbaycan'ın kendi işini kendi yaparım, işgal altından topraklarımı kurtarır, işgalcileri söküp atarım dediğinde nasıl hep birden harekete geçtiklerini görüyoruz. 3,5 milyon Suriye Savaşı'ndan canını kurtararak ülkemize gelen mültecilere biz kucak açtığımız zaman Batı dünyasının, gelişmiş Avrupa'nın sesi soluğu çıkmazken Karabağ'da devam eden haklı mücadeleden oradaki işgalciler, 90 bin işgalci Ermenistan'a kaçtığında bütün Avrupa, bütün dünya ayağa kalkıyor. Bu mültecilere nasıl yardım edeceğiz diye birbirleriyle yarışıyor. Bu çifte standart dünya huzuru için, dünyanın barışı için, dünyanın kardeşliği için en büyük tehlikedir, en büyük tehdittir. Onun için Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür diyor. Haklı olarak diyor ki 196 ülke var, kararları herkes adına 5 ülke veremez. O yüzden de Birleşmiş Milletler'in mutlaka yapısının gözden geçirilmesi ve temsilde adaletin veto mekanizmasının mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Eğer bölgesel barış istiyorsak, eğer dünya barışı istiyorsak bu kaçınılmazdır. Değerli kardeşlerim, az önce filmi izledik. Bu yola nasıl çıktığımızın bir özetini gördük. 2001 yılında 14 Ağustos'ta AK Parti'yi liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın riyasetinde kurduğumuzda Türkiye'nin ahvalini o günleri gören, o günleri yaşayan kardeşlerimiz iyi bilir.
O yüzdendir ki 14 aylık kurulmuş AK Parti yapılan seçimde tek başına iş başına geldi. Ve o gün bugün milletimizin emrinde, milletimizin hizmetinde liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la AK Parti kadroları olarak çalışmaya, üretmeye, ülkemizin refahını arttırmak için gayret gösteriyoruz. Bundan sonra da gayret göstermeye devam edeceğiz. Çok değerli kardeşlerim, geçen 18 yılda sadece hizmet yapmadık. Daha çok vesayetle mücadele ettik. Darbe girişimleriyle mücadele ettik. İktidara geldiğimiz ilk günden hemen sonra 8 Ocak'ta ilk muhtırayı verdiler. Göreve gelmemizin üzerinden daha 2 ay bile geçmemiş. Neymiş? AK Parti irticanın odak merkezi olmaya başlamış. Bu ne demek kardeşim? Bu şu demek: millet iradesini kabul etmeyenlerin, seçimle iş başına gelenlerin gizli ortaklarının olduğu bir dönemde AK Parti iş başına geldi. Ve bu dayatmalar, bu vesayet hevesi devam etti. Hatırlayın, Ergenekon, Balyoz ve benzeri girişimler AK Parti'nin başını ağrıtan önemli vesayet girişimlerinden sadece birkaçı.
2007 yılına geldiğimizde, 2007 yılına geldiğimizde bu sefer Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçimi yapılacak. Cumhurbaşkanını meclis seçiyor. Oylamalar yapılıyor. Oylamaların sonunda en fazla oyu alan Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bu vesayet heveslileri, bu darbe zihniyetindeki anlayış orada da yapacağını yaptı ve Türkiye'de hukuk sisteminde hiç olmayan tam bir hukuk garabetini piyasaya sürdü. Neymiş? Meclis 3'te 2 çoğunluk olmadan toplanamazmış. Toplanırsa da Cumhurbaşkanı seçimini yapamazmış. Ve nihayet bunu da, bu hukuk cinayetini de o dönemde işlediler. Meclis, AK Parti mecliste büyük çoğunluğa sahip olmasına rağmen ne yazık ki Cumhurbaşkanı seçmedi, seçtiremedi ve hemen öncesinde de bir elektronik muhtıraya muhatap oldu. Hatırlayın o günleri. Asker Genelkurmay Başkanlığı bir muhtırayla iktidar partisini uyardı. Onlar zannetti ki AK Parti de hemen bu muhtıra karşısında geri adım atacak ve öncekiler gibi eyvallah edecek. Ne dedik? Biz yetkiyi milletten aldık. Ancak yetkiyi millet elimizden alır. Bu da seçimli olur. İşte Türk demokrasi tarihinde vesayete karşı, muhtıraya karşı dimdik duran iktidarın adı AK Parti iktidarıdır. Liderin adı Recep Tayyip Erdoğan'dır değerli kardeşlerim.
Bununla da kalmadılar. Hemen arkasından Türkiye'nin en büyük partisini, iktidar partisini kapatmaya karar verdiler ve dava açtılar. Bu mücadeleden de hakkımızın, alnımızın akıyla çıktık. Partimizin, siz dava arkadaşlarımızın, yol arkadaşlarımızın kararlı duruşu ve desteğiyle buradan da istedikleri sonucu alamadılar. Eğer siz mecliste Cumhurbaşkanı seçtirmezseniz biz de işin sahibine gideriz dedik. Referandum yaptık. Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesi yönünde anayasa değişikliğini gerçekleştirdik. O gün bugün Cumhurbaşkanımız halk tarafından, milletin kendisi tarafından seçilmeye başladı. Değerli kardeşlerim, bir vesayet odağını sona erdirirken bir başka vesayet odağı, bir terör örgütü de alçak yüzünü 17-25 Aralık'ta gösterdi. 17-25 Aralık'ta kolluk yargı darbe girişimiyle FETÖ terör örgütü başbakanımızı, seçilmiş hükümetimizi alaşağı etmek için bir girişimde bulundu. Yine Cumhurbaşkanımızın ve bizlerin kararlı duruşuyla bu alçak darbe girişimini de püskürtmeyi başardık. Bütün bunları yaparken güvendiğimiz en büyük güç milletin gücüdür, sizlerin gücüdür değerli kardeşlerim. Şimdi bana biraz katlanacaksınız. Cumhurbaşkanımız gelene kadar burayı boş bırakmamamız lazım.
Yoksa canınız sıkılır. Ben sizi biraz bu arada beklerken bazı bilgiler vermek istiyorum. Değerli kardeşlerim, FETÖ terör örgütü bununla da kalmadı. Kendilerine göre altın vuruşlarını 15 Temmuz'da yapmaya kalktılar. Asker kılığına girmiş alçak FETÖ terör mensupları 15 Temmuz'da Cumhurbaşkanımızı öldürmeye kalktılar. Başında bulunduğum hükümeti alaşağı etmeye çalıştılar. Ancak onlar şunu hesap edemedi. Vesayete karşı, darbeye karşı liderinin, hükümetinin arkasında olan kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla 83 milyon vatan evladının gücünü hesap edemediler. O gece halkın gücü, hakkın gücü, tankın gücünü yenmiştir ve alçaklara hak ettiği dersi vermiştir. Değerli kardeşlerim, evet, işte gördüğünüz gibi 18 yılda o kadar büyük olayları yaşadık ki, tabir yerindeyse şeytan taşlamaktan kalan vakitlerde de milletimize hizmet yolunda var gücümüzle çalışmaya devam ettik.
Geldik efendim. İzninizle isterseniz kürsüyü falan hazırlayacağız.
Olur, tamam, ben tamamlayayım. Evet, büyük an geliyor. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan biraz sonra aramızda olacak. Coşkuyla karşılamaya hazır mıyız gençler? Hazır mıyız?
Kongremiz mübarek olsun. Görev alacak arkadaşlara şimdiden başarılar diliyor. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanımız, İzmir Milletvekilimiz Binali Yıldırım'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.